Kayı Hanedanı kanalına hoş geldiniz. Yeni bölümde neler yaşanacak? Rakif'in elden kaçması Nureddin'i oldukça öfkelendirmiştir. Sultan karşısında zor durumda kalan Selahaddin, Rakif'in Amalrik'in düğününde öleceğine söz verir. Börü hatasını telafi etmeye uğraşırken Sayra'yla hiç beklenmedik bir durumun içinde kalır. Vezir Sarayı şemsiye atılan iftirayla kaynarken Sultan Nureddin'e ait donanmanın da Rakif eliyle yakılması Selahaddin için işleri iyice içinden çıkılmaz hale getirir. Prenses Maria ile evliliği ve Rakif'in kurtuluşuyla Bizans'ın desteğini kazanacak olan Amalrik, Mısır'ı geri almak niyetindedir. Kraliçenin gelişiyle güç dengelerinin değişeceğini bilen William, Balian'la birlikte yeni bir hamle yapar. O büyük gün gelip çattığında kazanan Selahaddin olacaktır. Mısır veziri haince planlar kurarak Haçlılarla işbirliği yapan Rakif'in sonunu getirecektir. Lakin bu biraz daha uzayacaktır. Selahaddin bu orduda Belrin'i çok tehlikeli bir göreve gönderir. Selahaddin Sultan'a zafer haberini verecektir. Videomuzun sonuna geldik. Kanalımıza abone olmayı, videomuzu beğenmeyi unutmayın. Kendinize iyi bakın. Hoşça kalın.